Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte özdeşlik konusunu işleyeceğiz. Ee, bildiğiniz gibi özdeşlikler cebirsel ifadelerin devamı niteliğindedir. Ee, o yüzden videoya başlamadan önce cebirsel ifadelerle ilgili konu eksiğinizin ya da hocam bilmiyorum diyorsanız özdeş, e, cebirsel ifadeler konu anlatım videomu dinlemenizi tavsiye ederim. Onun da linkini açıklamalar kısmına ekledim. Şimdi konumuza başlayalım. Özdeşlikler. İçindeki değişkenlere verilen bütün gerçek sayılar için doğru olan denklemlere ne denilmiş? Özdeşlikler. Yani şu şekilde. Mesela x üssü iki eksi dokuz eşittir x eksi üç ile x artı üç mesela. Tamam mı? E, bu nasıl bir ifade? İki terimli ile iki terimli değil mi? Bunun çarpma işlemi nasıldı? Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci ve ikinci ile ikinci şeklindeydi değil mi? Dağıtalım. Birinci ile birincinin çarpımı x üssü iki. Birinci ile ikincinin üç x, ikinci ile birincinin eksi üç x, ikinci ile ikinci, ikinci de eksi dokuz değil mi? Bu, bu ifadeye eşittir demişim değil mi? Evet. Şimdi bunu daha sade halde yazalım değil mi? Şu x'lerim benim aynı değil mi? Yani x'in de üssü bir. Şuradan devam edelim. Yani x üssü iki eksi dokuz eşittir. Bunlar aynı olduğundan katsayılarını toplayacağım. X'in katsayısı üç, x'in katsayısı eksi üç değil mi? Topladığım zaman da x üssü iki eksi dokuz. Yani ifadem benim eşit mi? Eşit değil mi? Yukarıda da nasıl bir şart koşmuşum? Bütün gerçek sayılar için değil mi? Yani x yerine bütün sayıları koymanız lazım ki ifade eşit olsun. İşte bu gibi ifadelere özdeşlik denilmektedir. Şimdi alt tarafta ne demişim? Özdeşlik ile denklem arasındaki fark. Özdeşlikte neydi? Bütün gerçek sayılar değil mi? Bir okuyalım. Özdeşlikte değişkene verilen her gerçek sayı değerinde eşitlik sağlanır ama işte denklemde ise bazı gerçek sayılar değerinde eşitlik sağlanır. Bunu isterseniz bir örnekle daha detaylı bakalım.
Ne demişim? üç x eksi beş eşittir x artı üç ve iki x artı iki eşittir iki parantezinde x artı bir eşitliklerinden özdeş olanları belirleyelim. Şimdi ilkinden başlayalım. Ne demişim? üç x eksi beş eşittir x artı üç. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa götürelim. Eksi beşi sağa götürelim. X de sola. Değil mi? Şimdi üç x. X'in tersi ne? Eksi x değil mi? üçümüzü yazalım. Eksi beşin tersi ne? beş değil mi? Şimdi topladığım zaman katsayısı ne? üç. Katsayısı ne? bir değil mi? Çarpma işleminde ee, bir etkisiz eleman olduğundan yazılmaz genelde. E, katsayıyla topladığım zaman ne oldu? iki x. E, üç ile beşin toplamı da sekiz. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman da x'im benim dört oldu değil mi? Bir de bunu yapalım. iki x artı iki eşittir iki parantezinde x artı bir demişim değil mi? Evet. Sol tarafı olduğu gibi bir yazalım. Sağ taraftaki de nasıl bir ifade? Bir terimli ile iki terimli değil mi? Evet. E, bunu dağıtalım. Ne oldu? iki x artı iki oldu. Bu iki ifade eşit mi? Eşit değil mi? X yerine istediğim gerçek sayıyı koyarsam ifadem yine benim eşit oluyor mu? Oluyor değil mi? İşte bu gibi ifadelere biz eşitsizlik diyoruz. İşte buradan biz x'i ne bulduk? dört bulduk değil mi? İşte bu gibi ifadelere de denklem diyoruz. İşte bu ikisinin arasındaki fark bu. Eşitsizlikte aklınıza gelebilecek her şeyi, mesela pi'yi koyun. Pi irrasyonel bir sayı. Ama yine de ifade sağlanır. Ama denklemde istediğin her sayıyı koyamazsın. Şimdi önemli özdeşliklerimizle devam edelim. İlkine tam kare özdeşliği, iki terimin toplamının karesi demişim değil mi? Bir okuyalım. İki terimin toplamının karesi. Şimdi iki tane terim alalım. Bir mesela ne alalım? X alalım. Bir de Y alalım değil mi? İki terim mi? Evet. Bunun neyi istemiş bizden? Toplamının karesini istemiş. Tamam. Bu iki terimin kareleri ve bu iki terimin çarpımının iki katının ilkinden başlayalım. Ne demiş? Terimin kareleri. Şimdi x'in karesini alalım. Bir de y'nin değil mi? Aynen. Bir de ne demiş? Bu iki terimin çarpımının iki katının toplamına eşit. O zaman ne yapacağız? X ve y'yi çarpacağız. Bir de iki katına çarpıp toplayacağız değil mi? İşte bizim tam kare özdeşliğimizde iki terimin toplamının karesi bu şekilde oluyor. Bunu daha da düzenli halde yazarsak şu şekilde: x artı y'nin karesi x kare artı iki x y Artı y kare. Ee, bunu Pascal üçgeninden de bulabilirsiniz. Ama Pascal üçgeni e, ortaokul müfredatında olmadığı için genelde kullanılmıyor. Ama lise öğrencileri için şöyle bir şey yapabilirim. Pascal üçgeni şöyleydi değil mi? bir ile birin toplamı iki. Her zaman bizim kenarlarımızda bir sayısı olacak. Bunu sakın unutmayınız. Şimdi bir ile ikinin toplamı üç. iki ile birin toplamı üç. Yine benim kenarlarımda aynı şekilde birlerim olacak. bir ile üçün toplamı dört. üç ile üçün toplamı altı. dört. Yine kenarlarda birim her zaman olacak. Bu böyle devam edecek. Peki hocam bunun Pascal üçgeniyle ne alakası? Şu alakası şu. Mesela x artı y'nin sıfırıncı kuvveti. X artı y'nin birinci kuvveti. X artı y'nin ikinci kuvveti. X artı y'nin üçüncü kuvveti. İşte bu böyle böyle devam edecek. Şunu da yazalım da. X artı y'nin dördüncü kuvveti. Her ifadenin sıfırıncı kuvveti neye eşitti? bire eşitti değil mi? Öyle mi? Evet. Her ifadenin birinci kuvveti neye eşitti? Kendisine değil mi? Yani x artı y. Üsleme bir mi? bir mi? Tamam. Şimdi buna bakalım. Üssü demişim. Katsayısı bir mi? bir değil mi? Evet. Şimdi buna bakalım. Ne demişim? X artı y'nin ikinci kuvveti değil mi? Bunun açılımı nasıldı? Bu şekildeydi değil mi? X üssü iki artı iki x y artı y üssü iki. Birincinin katsayısı bir. İkincinin katsayısını iki demişim. iki mi? iki. Üçüncünün katsayısı bir. Bunlar da emin olun bu şekilde devam edecek. Ha hocam peki bu artı değil de eksi olsaydı o zaman şu şekilde olacaktı. Birincisi artı, ikincisi eksi. Birincisi artı, ikincisi eksi, üçüncüsü artı. Artı, eksi, artı. Bu şekilde devam edecek. Benim ifadem. Şimdi bununla ilgili bir tane daha örnek çözelim de öyle geçelim. Mesela ne olsun? üç artı beşin ikinci kuvveti olsun değil mi? Tamam. Ne demişim? üçün ikinci kuvveti demişim değil mi? Yani dokuz. Ne demişim şimdi? X ile Y yani birinci ile ikinciyi çarpacakmışım. üç kere beş on beş. Bir de önünde iki katsayısı bulunuyor. otuz. E bir de ne demişim? İkincinin ikinci kuvveti değil mi? Yani beşin ikinci kuvveti kaç? yirmi beş. Bunun toplamında kaç oldu?
otuz, yirmi beş daha. elli beş, dokuzda topladığım zaman da altmış dört. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. üç ile beş toplamı sekiz. sekizin ikinci kuvveti de altmış dört. Böyle de sağlamasını yapabilirsiniz. Peki hocam, bu tam kare özdeşliğinde iki terimin farkının karesini nasıl bulacağız? Bu da şu şekilde. İki terimin farkının karesi. Şimdi iki tane terim yazalım. Yine x, y olsun. Bunun nesi istenmiş bizden? Karesi değil mi? Tamam. Bu iki terimin kareleri toplamından toplayalım. Toplamından bu iki terimin çarpımının iki katını. He, o zaman bu sefer de iki eksi iki x'ye ne yapacakmışız? Çıkartacakmışız. Bunu daha güzel halde, yakışıklı halde nasıl yazabiliriz? Eksi iki x'ye artı y üssü iki değil mi? Tamam. Bu sefer de hocam mesela sekiz eksi üçü alalım. Alalım. sekizin nesi? İkinci kuvveti değil mi? Eksi iki çarpı birinci ne? sekiz. İkinci ne? üç. Bir de ne demişim? İkincinin ikinci kuvveti demişim değil mi? Çok güzel. sekizin ikinci kuvveti altmış dört. E, iki kere sekiz on altı. on altı çarpı üç kırk sekiz değil mi? Eksi kırk sekiz. Bir de ne demişim? üçün ikinci kuvveti yani dokuz. E, bunların toplamı ne oldu? yirmi beş oldu değil mi? Evet. E peki sekiz eksi üç kaç? beş değil mi? beşin ikinci kuvveti kaç? yirmi beş. İfadem eşitlendi. Bir de hocam sayıların üstünden değil de bilinmeyenlerin üstünden gidersek nasıl olur? Yani mesela şu şekilde olsun. A eksi iki olsun. A eksi ikinin ikinci kuvvetini istesin bizden. Neydi? Birincinin, şunu bir yuvarlak içine alalım. Birincinin neyi? İkinci kuvveti değil mi? Yani A üssü iki. Daha sonra ne? Birinci ile ikinciyi çarpalım. Yani ne oldu? iki A oldu değil mi? iki A'nın bir de ikinci kuvveti yani eksi dört A oldu. Bir de ne demişim? İkincinin ikincinin ikinci kuvveti yani ikinin ikinci kuvveti ne? dört değil mi? İşte benim ifadem bu. Bunu böyle çoğaltabilirsiniz. Peki hocam, ee, bize iki kare farkının özdeşliğini isterse Bunu nasıl yapacağız? İki terimin karelerinin farkı bu iki terimin farkı ile toplamına eşittir. Şimdi iki terimin bir karelerinin farkını yazalım. Mesela a kare eksi b kare olsun değil mi? Ve ne demişim? Bu iki terimin farkı ile toplamına eşittir. Yani farkı ne? A eksi b. Toplamı ne? A artı B değil mi? Şimdi bunu bir sağlayalım bakalım. Bunu bulacak mıyız? Bu nasıl bir ifade? İki terimli ile iki terimli değil mi? Şimdi birinci ile birinci çarpalım. Ne oldu? A üssü iki. Birinci ile ikinci ne oldu? A B oldu. İkinci ile birinci ne oldu? Eksi A B oldu. İkinci ile ikinci de eksi, şunu bir düzeltelim. Eksi B üssü iki oldu değil mi? Aynen. Şimdi bu A B'ler aynı değil mi? Aynı ise o zaman katsayılarını topluyoruz değil mi? Evet. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı ne? Eksi bir. Toplamı ne oldu? sıfır oldu değil mi? Yani A üssü iki eksi B üssü iki kalmadı mı elimde? Kaldı. Bu ifade buna eşit mi? Eşit. Bu kadar. Şimdi bununla ilgili bir tane de soru çözelim. Mesela ne olsun? Ee, üç eksi ikinin ya da üç eksi iki demeyelim. üçün ikinci kuvveti eksi ikinin ikinci kuvvetini bizden bulmamızı istedi mesela. Bunu nasıl bulacağız? Ee, ne demişim? üç eksi iki ile üç artı iki değil mi? Aynen. E, üç eksi iki ne? E, bir değil mi? E, üç artı iki ne? beş. E, bunun çarpımı ne? beş oldu değil mi? Şöyle de yapabilirsiniz. dokuzun ikinci kuvveti kaç? dokuz. ikinin ikinci kuvveti kaç? dört. dokuz eksi beş dört. Sağladı mı? Sağladı. Tamam. Bir de alt tarafa e, not gibi bir şey bıraktım. Önemli özdeşliklerle ilgili. Mesela iki küp farkı ile ilgili. Bunu karşımıza çıkarsa nasıl açacağız? Şimdi e, bizim bir x küpümüz olsun mesela, bir de y küpümüz olsun değil mi? Bunu daha sade halde şu şekilde yazabiliriz. A eksi b, yani a eksi b değil de x eksi b, yani birinci ile ikinci. Bir de bunu birincinin birincinin karesi eksi birinci ile ikinci, bir de bunu ikincinin karesiyle toplayacağız. Alt tarafa daha güzel yazayım. X eksi y x üssü iki eksi xy artı y üssü iki şeklinde. Karşımıza soru çıktı diyelim. Onu da şu şekilde yapacağız.
Ee, mesela ne olsun? üçün üçüncü kuvvetiyle ikinin üçüncü kuvvetini istesin bizden. Nasıl yazacağım? üç eksi iki. üçün ikinci kuvveti kaç? dokuz. Birinci ile ikinin çarpımı, ikincinin çarpımı kaç? üç çarpı ikiden altı. Bir de neymiş? İkincinin ikinci kuvveti yani dört değil mi? üç eksi iki e, bire eşit. E, dokuzdan altı çıktı mı üç. üç ile dördü topla yedi. Yani yedi eşit. Bunu e, mesela bu kaç? yirmi yedi değil mi? yirmi yediden on üç mesela sekizi çıkartarak da bunu bulabilirsiniz diyeceğim de şurada bir hata yaptık galiba. Aynen, şu eksi değil şu artı olacak. Tamam, şimdi hatamızı bulduk. üçten iki çıktı bir, aynen. E, altı dört daha on. dokuzda topladım. bir çarpı on dokuzdan on dokuz aynen. üçün üçüncü kuvveti kaçtı? yirmi yedi değil mi? ikinin üçüncü kuvveti kaç? sekiz. yirmi yedi eksi sekizden de on dokuzu sağladım. Bunun gibi. Peki hocam küp açılımı nasıl oluyor? Mesela benim küpüm ne olsun? Şöyle şey yapalım. A artı B olsun mesela. Bunun küp açılımını istesin bizden. Ben Pascal üçgeninden aslında bunu size gösterdim değil mi? Neydi? Birincinin küpü artı üç çarpı birincinin ikinci kuvveti çarpı ikinci. Yine üçü ekliyoruz. Birinci yani birincinin birinci kuvvetiyle ikincinin ikinci kuvveti. Bir de neydi? İkincinin küpü. Bu şekilde. Bununla ilgili de bir tane soru yazalım. Mesela üç artı ikinin küp açılımını istesin bizden. Değil mi? Tamam. Neydi? Birincinin üçüncü kuvveti. üçün üçüncü kuvveti üç çarpı üçün ikinci kuvveti kaç? dokuz değil mi? Bir de neyi yazacağız? ikiyi yazacağız. üçü yine yazalım. A'mız neydi? üçtü değil mi? B'miz neydi? iki. ikinin ikinci kuvveti kaç? dört. Bir de B'mizin yani ikimizin üçüncü kuvvetini istemiş değil mi? O da kaça eşit oluyor? sekize eşit oluyor. beşin üçüncü kuvveti kaç? yüz yirmi beş değil mi? Siz bu ifadeyi toplayınca emin olun yüz yirmi beşte bulacaksınız. Küp açılımı da bu şekilde oluyor. Peki ee, bizim bu ifademiz A artı B'nin küpü değil de A eksi B'nin küpü olsa bu sefer nasıl, nasıl yazacağız? Yine ben Pascal üçgeninde belirtmiştim ama bunda da yine bir tekrar edeyim. Neydi? Birinci olduğu gibi ikinci ifadenin eksilisi Sonrasında yine artı. Bir de neydi? Artı, eksi, artı, eksi, eksi şeklinde giderek bu şekilde devam ediyor. Buna da A ve B yerine sayı vererek de sağlamasını yapabilirsiniz. Ee, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.